Çayımızı demledim. Kardeşim de markete gitti. Çayın yanına böyle bisküvi falan bir şeyler aldı.
Baksana oldu.
Başka ne almış? Bak bakayım Aylin. Meraklı Aylin. Başka ne almış? Bak bakalım. Şöyle Simbat'ın kuru yemişini almış.
Aa! Sana bunu aldım.
Şöyle çikolata almış çocuklara.
Bu da senin. Aa, bu senin. Aa, bu niye?
Gofret almış. Kentro'nun gofreti.
Bunu oynayayım mı?
Bruno'nun fıstıklı sütlü çikolatasını almış.
Peki.
Son olarak da Eti Burçak yulaflı bisküvi almış. Yulaflı bisküvi de çok güzel oluyor çayla Eti'nin.
Sana bak, bunun burası koptu. Bunun burası tamam.
He?
Bunun burası.
5 sene ve 1986-92 arasında da 6 sene Süper Lig'de mücadele etmişti.
Ben yiyorum.
Tabii ki o zamanlar adı 1.
Kapıya.
Lig'ti ligimizin ve şimdi Süper Lig adıyla oynanıyor.
Buradan kalkıyorum.
Altınordu takımı ise 1923'te kurulan Cumhuriyetimizle yaşıt bir takım. Süper
Ne oldu?
Baba! Bak baba! Baba! Bir de anneni de basmıyor. Anne?
Bak oğlum. Hadi içeri geç annem.
Gel.
Annem.
Anne.
Annem hadi kuzum içeriye geç. Hadi bak bunları yıkayayım geliyorum ben hadi.
Hadi ya. Oh, burası olmaz. Burası yok. Burası yok. Gel. Gel. Hadi gel sen de.
2-3 tane bulaşık var kızım, bunları yıkayacağım geliyorum hadi.
Anneciğim, bunu kaşık verir misin?
Hı. Bir dakika. Ne yok? Tamam.
Tamam,
Al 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 Aylin. Birer tane vereyim. Al Yakup. Al bunları. Herkese ver birer tane, tamam mı? Abilere, ablaya. Hadi. Hadi herkese ver, tamam mı oğlum? Bunu da al. Hadi. Aferin oğluma.
Komutanlığı dahil. Yani
Aha işte bize de bunlardan var.
yani Nahçıvan'da olur,
Benim
Hadi Erdem'e de ver.
Bak benim Erdem'in, benim Erdem'in.
Herkese verdin mi?
böyle bir şey yaptı. Yani ben
<laughs>
Ha?
daha geliştirdiğim zaman Ermenistan
Tamam. Aldınız mı birer tane?
Yo bekle.
Ablaya verdin mi oğlum?
Ben de.
Ablaya da ver. Hadi onu ablaya ver.
Abbaya ver abbaya.
Ermenistan eğer ateş ediyorsa Nahçıvan'a
Ablaya veriyorsun.
Nom nom.
veyahut da
Nom nom.
Nem nem.
Abbaya abbaya.
Aytu. Abin de çağır oğlum, dişlerinizi fırçalayın. Hadi anneciğim.
Daha yeni bir tane var ama.
Tamam dur bekle. Dur. Tamam 2 dakika bekle sen. Ondan sonra şey yaparsın. Tamam. Aylin de üstünü bir değiştirsin. Dur anne.
Temiz miydi? Çantasını koyayım. Anne ne yapıyorsun? Hadi alın bakalım şunları. Fırçalarınızı. Dişler fırçalansın. Kıyafetlerinizi değiştirelim. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Küçük yaramaz. Bu sefer de Erdem abisinin kucağına yatmış. Hamakta sallanıyor. Ama senin üstünü falan değiştireceğiz anne. Altını değiştirelim, üstünü değiştirelim. Cici ol. Tamam. Ondan sonra gel yat burada. Tamam mı oğlum? Oy kalkıyor. Kurban olayım seni yaradana ben. <gasps> Kurban olayım ben seni yaradana. Suyu boşa akıtma annem. Ne oldu? Ver bana. Ver.
Çok acı bu.
Ha?
Bu çok acı.
Tamam biraz daha çalkala ağzını falan.
Arkadaşlar birazcık daha acı parçalayacağım.
Tamam bekle. Bekle. Ha sen de biraz daha çalkala ağzını. Acısı gitsin.
Önce sen bunu böyle yapma bak. Bu şekilde bir kez daha şey yap, o zaman böyle.
Tamam bebeğim. Tamam hadi fırçala dişlerini bir güzel hadi. Kalk bakalım. Hoppala otur. Otur annem otur. Şöyle. Cici oldu artık Yakup. Yakup elini yüzünü yıkadık. Cici oldu. Değil mi annem? <laughs> Ne istiyorsun Yakup? Onu mu çalıştıralım? Ha? Ama hava güzel. Sıcak değil. <laughs> Tamam tamam geçme oraya geçme. Ne yaptın? Her gün bir makine kirli çamaşır çıkıyor yani. Her gün çıkıyor bir makine kirli çamaşır. Bugün çalıştırdık makineye, yarına yine bir makine çıkar. Gece için hazırlıyorum bunu. Gece acıktığında içer.
Annemin şu vitrini de bayağı bir tozlanmış. Yarın da bunu şey yapayım diyorum. İçini boşaltayım. Şöyle bardakları, fincanları falan hepsini boşaltayım. Bir de ne varsa işte evrak şu bu içine <laughs> koymuşlar. Şurada Nescafe fincanları falan var. Bu vitrini böyle komple boşaltayım yarın. İçindeki bardakları, fincanları yıkayayım. Bir güzel. İçinin tozunu alayım, sileyim, tertemiz yapayım. Yıkadıklarımı da geri kurulayıp geri yerleştireyim yarına.
Gel buraya.
Yarın da bu vitrin temizliğini yapayım ben.
Kaç.
Bak şunlara, bak şunlara, şunlara bak, kuduruyorlar. <laughs> Yakup, ben sana uyuyacağız dedim. Ne bu sendeki enerji? He? <laughs>
Kaç, kaç, koş, kaç.
Üstlerini değiştirdim. Dişler fırçalandı. Üstleri değişti. Yakup'un altını falan temizledim. Bak bak bak, kaçışa bak bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çok fena bu çocuk. Çocukların yataklarını serdim ama hiç yatmaya niyetleri yok. Görüyorsunuz yani enerji tavan yapmış çocuklarda. Bir içeri bir dışarı öyle bir şeyler ki. Yalnız Yakup'un bir şeyi çok hoşuma gitti, o yaptığı bir şey. Biraz önce Erdem'le yeğenimle hamakta yatıyorlardı. Yakup hadi kalk oğlum dedim. Senin daha altını değiştireceğim, üstünü falan değiştireceğim. Senin dedim elini yüzünü yıkayacağım, temizleyeceğim, öyle yatacaksın dedim. Kalkıverdi. Öyle bir hoşuma gitti ki o kadar böyle hemen anlıyor. Her şeyi anlıyor artık. Cevap veriyor. Sanki böyle bugünlerde daha bir şey, böyle o çok karıştırma huyu kalmadı. Bilmiyorum eve gidince yine aynı mı olur bilmiyorum ama bunun farkındayım. Fazla öyle karıştırma huyu kalmadı.
Anneciğim.
Belki burası serbest, açık alan, her yer açık, serbest bir yer olduğu için belki ondan kaynaklanıyordur, bilmiyorum. Bir de şunu fark ettim. Yakup, biz bu yeni eve taşındıktan sonra şey oldu. Önceki evde mesela uyuturdum, yerine yatırırdım, anında ayağa kalkardı. Hemen uyanırdı. Sinek geldi bu arada. <laughs> Bana rahat vermiyor. <laughs> Ama bu eve taşındığımızdan beri yaklaşık 23-24 gün falan oldu biz bu eve taşınalı. 25 gün falan oluyor galiba. 25 gündür inanın bu eve taşındığımızdan beri Yakup'u uyutuyorum. Yatırıyorum, koyuyorum yerine ve orada uyuyor kalıyor yavrum. Çok şükür Allah'a, yavaş yavaş Yakup'un da şeyi düzene giriyor. Allah'a çok şükür, büyüdükçe düzeliyor, büyüdükçe düzeliyor. Sadece sabır göstermemiz gerekiyor çocuklarımıza. Sabırlı olmak gerekiyor. Anne olmak kolay değil. Sabır istiyor.
Anneciğim, bak ne olmuş.
Tamam, ben bakarım ona.
Bir de bana şey değil.
Tamam. Kız ne bu kız? <laughs> Kızdaki enerjiye bakın.
Hiç uyku yok. Uyur mu sizce bu? Sizce uyuyacak göz var mı bunda? Ben yatırmaya hazırlıyorum çocukları. Hiç uyku yok. Sen şımarık seni. Tamam, Yakup nerede?
Annem yanında.
Hı? Süpürgeyle mi oynuyor?
Anneannem yanında.
Anneannenin yanında mı?
Ama orada yok ya.
Ha, vıj nerede diye sormuş. Vıj, yani vıj ne sizce? Elektrikli süpürge.
Evet.
Yakup'un oyuncağı. Neyse, daha fazla uzatmıyorum. Bu videoyu artık kapatıyorum.
Anneciğim bana bak.
Kısa bir video.
Anneciğim.
Sizleri sıkmayalım. Böyle bu aralar biraz kısa videolarla gelelim.
Anneciğim beni gösterir misin bir?
<laughs>
Öyle de başım dönüyor ha.
Yapma fazla o zaman.
La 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 la.
Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.